İzleyicilerimiz, büyük gün, büyük usta, Türkiye sınırlarını aşmış olan dünyaca ünlü Wing Chun dövüşçüsü. Doğru mu söylüyorum hocam?
Evet, evet.
Emin Boztepe ile birlikteyiz. Huu, sesleri duyuyorum oradan. Emin hocam, çok seviliyorsun. Lütfen buraya geldiğinde ben izin verirsen eğer buradaki gençlere haber vereceğim. Bu sefer geldiğinde seni canlı canlı görsünler, olur mu?
İnşallah, inşallah tabii.
Valla şöyle küçük bir görüşme yapalım. Hep birlikte bizim ekiple de birlikte seninle tanışsınlar. Çünkü seninle her röportaj yaptığımda aman Jale abla, Emin Hoca buraya geliyor, niye bize haber vermiyorsun diyorlar. Bu sefer senden söz almak istiyorum. Söz mü?
Hayır bakalım, inşallah.
Evet, değerli izleyicilerimiz, çok güzel bir röportaj olacak. Hepinizi kocaman kocaman öpüyoruz. Daha fazlası pazar günü saat 11.30'da Avrupa saatiyle Manşet TV'de, Facebook'ta izleyebilirsiniz Gökkuşağı programında.
Başlayalım mı?
Öpüyoruz. Bay bay. Hocam bir el salla. <laughs>